Niye o yazmaya başladı? Ben gene bir şey yaptım. Ben gene bir şey yaptım. Ay. Ne yaptım gene? Hayda, durun bakayım. Stokçu Cemre. <laughs> Yemin ederim bir şey yapmadım. Sabahtan beri video çekimindeyiz burada. Vallahi daha TikTok'a girip adam akıllı gezemedim. Kim ne yapmış, nerede, nasılmış, kim neymiş göremedim daha. Ya şaka yapıyorsunuz ya. <laughs> Vallahi bilerek yapmadım ya. Of ya. Of ya. Tamam. Chat. Chat tamam. Chat tamam.